Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, ahir zamandayız. Günahlara ulaşmanın çok kolay olduğu bir dönemlerdeyiz. Yani kirlenmek çok kolay kıymetli kardeşlerim. Nasıl bedenimiz kirlendiği zaman sabunla temizleniyoruz. Kıymetli kardeşlerim, günah kirlerin sabunu da istiğfardır. İstiğfar ile temizleniriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, güneş batmadan akşam namazından evvel kim 70 defa estağfirullah derse ve etûbü ileyhi de katarsak, Ya Rabbi sana döndüm, sana yöneldim dersek çok güzel olur. Estağfirullah ve etûbü ileyh. 70 defa dese 700 tane günahı silinir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Akşamleyin kafamızı yastığımıza koyduğumuz zaman şöyle bir günün muhasebesini yaparaktan bugün bilerek bilmeyerek hatalara düşmüşümdür diyerekten 3 defa Estağfirullahel azimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh 3 kere dese denizlerin köpüklerinden fazla günahları olsa affedilir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, şimdi her birerlerimizin evlerinden çöpler çıkıyor. Bir evde bir yaşam varsa o evden çöp çıkıyor. Günlük o çöpleri attığımız zaman evlerimiz temiz kalıyor. Ancak o çöpler evde birikirse evlerimiz çöpten bir ev olur ve o evin temizlenmesi de zorlaşır. Günahlar birike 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 kalp o kadar katılaşır ki sonra tevbe kaçınılmaz olur kıymetli kardeşlerim. Günahlar ne kadar büyürse tevbe o kadar zorlaşır kıymetli kardeşlerim. Onun için devamlı istiğfar üzere olmak lazım. Allah'ım cümlemizin tevbelerini kabul eylesin. Şu ahir zamanın fitnelerinden cümlemizi, nesillerimizi muhafaza eylesin ve yarın ahirete temiz bir şekilde çıkmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Paylaşın, hayra vesile olun kıymetli kardeşlerim.